9 Haziran Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle merhaba diyoruz güne. Peki biraz gelin hatırlayalım. Ay İkizler teması nasıl bir enerjiyi de beraberinde getiriyordu. Şimdi Ay İkizler, biliyorsunuz İkizler değişken bir burç, hava elementi olan bir burçlarımızdan biri. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyri bizim biraz daha hızlı tepki verecek olduğumuz bir enerjiyi aktif etmesiyle beraber zihinsel anlamda da çok enerjik olacak olduğumuzu, yaratıcı fikirler açısından ortaya koymak istediğimiz durumlar varsa bunları yapabilecek olduğumuzu, çevremizde olan herkesi ve her şeyi biraz merak eden, öğrenmek isteyen bir enerjide de olacak olduğumuzu gösteriyor Ay İkizler Burcu'ndaki transiti. Şimdi burada Ay İkizler Burcu'ndayken iletişim anlamında güçlü bir enerjinin çalıştığı zaman diliminde oluruz. Bol bol konuşmak, iletişim kurmak, anlaşmak gibi bir temayı da beraberinde getirir. Aynı zamanda Ay İkizler Burcu'nda iletişimde mükemmel başarının ortaya çıkması demektir. Yani her konuyu doğal bir şekilde, çok hızlı bir şekilde duyumsamayı, öğrenmeyi, merak ettiklerimizle ilgili bilgi sahibi olma enerjisinin çok fazla ön plana çıkacak olduğu bir durumu anlatıyor. Ve tepkilerimizi de hemen gösterme eğilimi. Beklemeyiz. Ani bir tepki gösterme eğilimi içerisinde olabiliriz. Ay İkizler 24 saat bana yetmiyor diyen ya da diyecek olduğumuz bir enerjinin çalışması demek. Her şeyi merak etmek, her şeyi öğrenme isteği içerisinde olmak, öğrenmeye, bilmeye karşı büyük bir merakımızın olacak olduğunu anlatır Ay İkizler teması. Renkli, ilgi çekici, zihinsel yönden doyurucu olmaktır. Ve etrafımızdaki insanların da bu şekilde olmasını isteyeceğiz mesela. Bizi zihinsel yönden doyuran, tamamlayan, bilmediklerimizle bize belki farklı bir bakış açısı sunabilen tarzda kişilerin de etrafımızda olmasını isteyeceğiz ama burada şunu da unutmayın. Ayın iniş çıkışlı ruh hali, Ve ikizlerin sürekli değişen yapısı bir araya geldiğinde ister istemez bizim de duygularımızla ilgili aşırı değişikliklerin yaşanacak olduğu ve iç huzurumuzu bulmakta da zorlanacak olduğumuz bir enerjinin ortaya çıkacak olduğunu anlatıyor. Yani biraz gel gitti bir modda olabiliriz. Ne istediğimizi bilemeyebiliriz. Bir anda en yüksekteyken en aşağıya inebiliriz gibi bir enerji de çalıştırıyor. Kimi zaman soğuk ve duyarsız davranabiliriz mesela. Ama bakın böyle davranmasak bile etrafımızda bu tarz suçlamalara maruz kalabiliriz. Nedeni de ne biliyor musunuz? Çünkü İkizler Burcu duygularla alakalı olan bir burç değildir. İkizleri yöneten Merkür'dür. Yani zekanın, aklın gezegeni, zekanın, aklın burcunu yönetiyorsa burada tabii ki duygular geri planda kalacak. Ne ön plana çıkacak? Zeki, parlak, ilgi çekici görünmek. Hangi konuda? Zekayla, aklımla, fikrimle, söylediklerimle, iletişim kurma tarzımla ön planda olmalıyım diyen bir yerleşimdir bu. O yüzden ilişkilerimizde mesela ay ikizlerde başlayan ilişkilerde, ki bu dönemde Merkür Retro başlamanızı tabii ki tavsiye etmiyorum. Ama başlayan dönemlerde duygusallıktan çok anlaşabiliyor muyum? İletişim anlamında beni anlıyor mu ya da ben onu anlayabiliyor muyum? Entelektüel anlamda denk miyiz? Birbirimizi bu anlamda doyurabiliyor muyuz diye beklentilerimizin olduğu ya da bu tarz ilişkileri yoğun bir şekilde yaşama dönemimiz daha yoğun oluyor. Çünkü burada ilişkinin duygusal anlamda doyurucu olmasından çok zihinsel anlamda doyurucu olmasını isteriz. Bununla beraber yaratıcılık gerektiren bir iş yapıyorsanız mesela sıkılmadan çalışabilecek olduğunuz bir dönem. Ama dikkat, konsantrasyonu dağıtabilir. Çünkü ay ikizler böyle konsantrasyonla, odaklanmayla biraz zorluk yaşar. Çünkü sürekli hareket halinde olduğu için biraz odaklanmayla ilgili sıkıntılar verebiliyor. Bir konuyla uğraşırken başka bir konuya atlama gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama aynı zamanda bununla beraber mesela bir şeyleri paylaşmak, aşkta mesela yüzeysel kalabilme durumu var. Ay ikizler ilişkilerde çok fazla derine inme temasını şey yapmıyor, desteklemiyor. Biraz daha yüzeysel kalmayı beraberinde getirebiliyor. Ama ilişki içindeyken de gene o entelektüel anlamda doyuruculuk ve paylaşım içerisinde olmak çok çok önemli. Ve burada kıskanılmaktan hoşlanılmamak demektir ay ikizler teması. Kıskanılmak, baskılanmak bir ay ikizler temasında ilerlerken çok da fazla partnerinizin ya da eşinizin hoşuna gitmeyecektir açıkçası. Burada dikkatli olmaya özen gösterin. Yarın İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması var biliyorsunuz. Artık bugünle beraber zaten haftanın başından beri bu enerjiyi yoğun bir şekilde yaşıyoruz ama bugün daha da yoğun bir şekilde yani hissetmeye başladık. O yüzden bir şeylere başlamak için harekete geçmek adına ay sonunu bekleyin ama esas bir şeylerle ilgili radikal anlamda hayatınızda değiştirmek adına kararlar almak istiyorsanız bu güneş tutulmasından sonraki zamana bırakın lütfen. Ama harekete geçecek olduğunuz zaman Merkür Retrosu'nun bitmesi, yani ay sonundan sonrası olabilir açıkçası. Şimdi güçlü enerjiler var bugün. Ayın mesela Kuzey Ay düğümüyle bir kavuşumu var. Ki yarınki güneş tutulmasında da gene Kuzey Ay düğümü işin içinde olacak ama onun yorumunu yarına bırakayım. Burada kadersel gelişmelerle karşılaşabilecek olduğumuz bir enerjinin artık açılmaya başladığını gösteriyor. Hayat hedeflerimizi hatırlamak, isteklerimizi hatırlamak ve hayat hedeflerimizi, isteklerimizi hatırlayarak o şekilde bir ilerleme içerisinde olmanın da biraz daha bilincinde ve farkındalığında olmamızı sağlayacak olan bir enerjiyi çalıştırırken Ay-Kiron arasındaki 60 derecelik olumlu açı şifa ve şifalanma çalışmalarını ön plana çıkaracaktır. Özellikle tutulma öncesi mesela halledemediğiniz ya da sizin kendi içinizde yaralı hissettiğiniz, kendinizi çıkmazda hissettiğiniz duygu durumu, olaylar, süreçler neyse bunlarla ilgili şifalandırma çalışmaları yapmak. Önce kendinizi affetmek, sonra etrafımızdakilere enerji anlamında affeden bir enerjide olmak gibi bir temayı kullanabiliriz. Bunu ortaya çıkarabilir. Ay Kiron arasındaki bu enerjiyi bu şekilde kullanabiliriz. Ya etrafımıza yardım ve yardımlaşma temalarının yoğun olarak yaşanacak olduğu bir enerjide olabilecek olduğumuz gibi ruhsal, spiritüel çalışmalar, olumlamalar, meditasyonlar, tutulma öncesi yapılabilecek tarzda ritüellere de kullanabilirsiniz açıkçası. Sonrasında da gene akşam saatlerinde Ay Satürn arasında bir üçgen açı gerçekleşecek. Daha sağduyulu, daha temkinli, ayaklarımızın yere sağlam bastığı, hayatımızda olup bitenle ilgili farkındalığımızın daha yüksek olduğu ama her şeyden önce duygularımdan eminim, kendimi kontrol edebiliyorum. Neyi kontrol edebiliyorum? Hırslarımı, duygularımı, öfkemi, hayattan beklentilerimi, bütün her şey benim kontrolümün altında diyen bir enerjiyi aktif etmesiyle beraber hayatımızda bir şeyleri organize etmek istiyorsak da gene bu açıyı kullanabiliriz. Ticari anlamda, iş ve kariyer anlamında bize destek verecek olan bir göstergedir. Bu bir şeyleri köklü hale, kalıcı hale getirmek istiyorsanız da gene akşam saatlerinde Ay Satürn arasında gerçekleşecek olan bu görünümü değerlendirebilirsiniz. Güven, sadakat, sorumluluk temasını anlatan Ay Satürn arasındaki üçgen açı aynı zamanda etrafımızda aklına, fikrine güvendiğimiz olgun, tecrübeli kişilerden fikir almak, danışmak, destekler görmek, onlarla görüşmeler içerisinde olmak, fikir alışverişi içerisinde olmak adına da gene değerlendirebilecek olduğumuz bir zaman dilimi olduğuna işaret ediyor. Evet, şimdilik benden bu kadar. Çarşamba gününüz sağlık, huzur, mutlulukla geçsin. Yarın tutulma gününde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.